Herkese merhabalar, Kıymetli İşler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, sevgili arkadaşlar, bugün çok güzel bir içeriğim var yine ama biraz emekli bir iş. O yüzden sizinle böyle tane tane anlatıp e, paylaşmak istedim. E, böyle gördüğünüz gibi şampiyonlara yakışır bir e, tablo hazırlayacağım. Tamamen el işi. Bu şekilde iğneyle yapıyorum bunu. E, tabii ki burada logosu aslında farklıydı ama ben e, bu şekilde değiştirdim. Ay yıldızını daha düzgün yaptım. Daha da iyi oldu ve normalde benim gördüğüm şablonda daha da küçüktü. Şu kadar falan da e, ben sayılarını yükselterek e, ebatını da büyüttüm. Daha sonra bittikten sonra inşallah şuralarda henüz yarım olan yerleri var. Tam net olarak bin dokuz yüz üç ve B J K e, amblemini, yani kendi e, kısaltma isimlerinde tamamen yazdım. Bayağı da güzel oldu bence. Daha sonra iyice bittikten sonra zaten o tarafını da paylaşacağım. O kısmını da paylaşacağım sizinle. Ee, yaklaşık şöyle iki parmak, yaklaşık on santim her kenardan kalmak üzere e, onlar katlanacak. Buralar kesilecek. Daha sonrasında da gold renk, yani altın renkte e, çok güzel bir büyük e, çerçeve yapılacak inşallah. Bunu tabii ki hazırda bulabiliriz ama ben bunu yaptıracağım. İyi bir mekan, iyi bir yer araştırmam gerekiyor bununla ilgili. Bundan sonraki çalışmamda herhalde Fenerbahçe logosu olur. Çünkü çok değerli bir kardeşimizin çocukları için yaptım ben bunları. O yüzden hem bir kız bir erkek, bugün bu sene bu senenin şampiyonu Beşiktaş olduğu için onlara güzel mini bir sürpriz hazırlamak istedim. Pek mini değil, çok da güzel ve son derece emekli bir hediye olacak. O yüzden e, çok da bence uğraştıran bir şey ama buna da değdiğin, değeceğini düşünüyorum. Çünkü alan kişi de eminim çok da severek e, baş köşede bunu, bu işlemeyi kullanacak. Şimdi ben bu bittikten sonra biraz buralarda açıklık var ama bunları yıkayacağız, ütüleyeceğiz. Bu aradaki beyazlıklar tamamen ortadan kalkacak ve daha sonrasında daha güzel, daha orijinal bir görüntüsü olacak. Bence bu şekilde de orijinalle yakın. O yüzden bakalım bundan sonraki aşamaları da sizinle yavaş yavaş paylaşacağım. Dediğim gibi Fenerbahçe logosunu hazırlayacağım. O benim olacak. Ben de çünkü koyu bir Fenerliyim. Ama ilk önce Beşiktaş'tan başlamak istedim. Çünkü hem tebrik amaçlı hem de güzel bir jest olsun istedim arkadaşlarımıza da. O yüzden bu şekilde yaptım. Bakalım bundan sonraki Galatasaray, işte Trabzonspor, işte çevremdeki kişilere göre hem böyle yapacağım hem kişiye özel e, tasarım şeklinde olacak. Çünkü bundan sonrakinde de kartal figürü olan var ve ismini altında ismini falan yazıyorsun. Onu da bu şekilde Biraz araştırma yaptım, biraz değişiklikler yaptım. O yüzden tasarım olması her zaman için daha iyidir ve üst kısımlarında veya alt kısmında kişinin kendine özel isimde yapmayı düşünüyorum. Bakalım, kendime de olabilir veya herhangi bir büroya ya da bir iş yerine asmak üzere. Ee, bakalım kafamdaki fikirleri de bu şekilde oluşturacağım. Sizin de sormak istediğiniz, yani bu şablona ulaşmak isterseniz, bunun orijinali bu şey, bu şekilde değil. Yani bu normal orijinalin aynısı birebir lisanslı formaların üzerindeki logoyu hazırlıyorum ben şu anda. E, şablonlarda böyle değil maalesef. Hem daha küçük hem görüntüsü böyle değil. Ben harfleri kendim çizdim. Sonra rakamları bu şekilde, ay yıldız aynı şekilde hepsini tek tek e, ilk önceden tasarladım, daha sonradan yaptım. İnşallah e, ulaşan kişilere de e, mutluluk verir diye düşünüyorum. Eminim onlar da çok severek kullanacaklardır ama bence çok onur tablosu, gurur tablosu. O yüzden de inşallah has, has köşede, güzel bir köşede onlar da e, bize, bizimle paylaşırlar. Ben zaten teşekkür videosunu herhalde sizinle paylaşırım mutlaka. Çünkü e, taraftarlık ya takım bir hastalık. Biz de çocukluğumuzdan beri koyu Fenerliyiz aile boyu. O yüzden Fenerbahçe'nin her türlü e, gerek formaları, gerekse bayrakları, gerekse atkıları, kaşkolları bu şekilde yaşam, yaşantımız, çocukluğumuz bu şekilde geçti. İnşallah çocuklarımıza da aynı şekilde futbol sevgisi ve e, spor sevgisini aşılayarak devam edeceğiz. İnşallah bakalım sevgili arkadaşlar. E, şimdilik yarım dediğim gibi daha sonradan şuralardaki tamamlamalar olacak ve çerçevesini yaptıktan sonra hem ben size bu şekilde şerit metreyle e, ne kadar boyutun olduğunu da size göstereceğim. Çünkü ekranda biraz küçük görünebilir ama küçük değil. E, çok, son derece güzel oldu. Güzel, yani güzel gidiyor, başarılı gidiyor. O yüzden e, bitirdikten sonraki aşamalarını da sizinle paylaşacağım. Diğer e, takım logolarını da paylaşacağım. Onlar üzerine değişiklik yapacağım. Çünkü altlarına isim yazacağım. E, kişiye özel olduğu için e, aile içinde genelde kendi çevremizdekileri, babama mesela ya da işte aile içinde abime falan bu şekilde yapıp hediye etmeyi düşünüyorum. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Beğenen arkadaşlarınız varsa yorumların altına yazabilirsiniz. İsterseniz e, bunun şemasını da bu şekilde sizinle paylaşabilirim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. İnşallah gittiği yere de mutluluk götürür. Ve inşallah onlar da çok severek e, duvarlarınızı süsleyeceğini düşünüyorum. Şimdilik herkese güzel ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.